Oo, şekerler, şekerler. Siz ne yapıyorsunuz burada? Siz ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz buralarda? Ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Annem çok güzeller. <laughs> Can bunlar, can, can. Aşkitolar. Küçük bebişler. Küçük bebişler. Ne yapıyorsunuz siz burada? Küçük bebişler sizi. Ne yapıyorsunuz burada? Ne yapıyorsunuz? Annen nerede? Garip nerede? Nerede garip nerede? Nerede garip anneniz? O yavrum, kedim korkuyor. <laughs> Allah. Hadi bakalım Sarman, korkut şu yaramazları. Korkut şu. <laughs> Sarman ağaca tırmanıyor. Ay bak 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 bak. Boyuna postuna bakmadan kediye saldıracak. He, boyuna postuna bakmadan bak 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 bak. Annem. Heh. <laughs> Allah'ım yarabbim, bunlar ne ya? Benim güzel kızım, sakın inme bak. Bunlar iki kardeş. Heh. Çok tatlılar. <laughs> Bunlar 6 taneydi. Bir tanesi sahiplendi galiba bir. <laughs> 5 tane kalmış. Bu bizim sitenin köpeğinin yavruları. Şekerler bunlar, şekerler. Çok tatlılar ya. Öbürler nereye gitti? Annem güzel kızım, oraya mı saklandın sen? Korkuyor musun? Heh. Bir tanesi de şuraya saklan. Çıkmış. Balkonun kenarına kedileri korkutuyorlar. <laughs> Neredesiniz yaramazlar? Neredesiniz siz yaramazlar siz? Hani nereye? Nereye gittiniz? Hadi bakalım. Hey boncuklar. <laughs> Allah, tekerin arkasından çıkıyor. Canım benim, nerelere kayboldu? Nerelere giriyor? Nerelere giriyor? Hani kardeşlerin? Aa, burada, burada. Kardeşi de burada. Annem, annem, kardeşi de buradaymış. O arada mı saklanıyorsunuz? <laughs> Ay, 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 ay. Boncuklar. Boncuklar, boncuklar. Bunlar boncuk, boncuk. Bunlar, ay. <laughs> Hadi koş, koş, koş. <laughs> Aman Allah'ım, çok tatlılar ya. Her şeyin küçüğü yavrusu sevimli oluyor. Bak bak, kediler de orada. İndiniz aşağı, bak bocular geliyor, bocular geliyor. Sarman kızım. Geliyor, geliyor. <laughs> Ay! Allah! <laughs> Kaç oğlum, kaç. Allah'ım ya Rabbim ya. Sarman kızım, orada tırman oraya, gelecek şimdi. Boncuklar gelecek şimdi, boncuklar. Öbür üç tanesi, öbür üçü nereye gitti? Sarman canım. Korkuyor. Korkuttu mu seni oğlum? He, korkutuyorlar mı benim kızımı? Onlar yaramaz boncuklar, yaramaz. Garip, garibin yavruları. Garip size hiç korkutmuyordu öyle. Bunlar yaramaz yavrular. Yaramaz böcek bunlar. Yaramaz böcekler kızımı korkutuyorlar. Ha, çık. Ha, oh, aferin sana. Aferin benim kızıma. Ha, tırman yukarı. Oh. Ha, çık ta tepeye otur. Aferin benim kızıma. Hiç daha boncuklar buna hiç dokunamaz. Hiç daha boncuklar bunu korkutamaz daha. Oh! Ta tepeye tırmanmış. Aşkitom benim. Sarman kızım. Öbür tarafa doğru gitme, sonra inemeyeceksin aşağıya. Sonra oradan bağırıp duracaksın. Bak bak nereye gidiyor şimdi. Sarman, buraya gel. Gel hadi bakalım. Sarman gel, gittiler gittiler. Bak yok. Bak hiçbir yerde yoklar ha, gittiler. Hı. Sen oraya çık. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma, bu burada. Sarman çıkmış ta tepelere anneciğim. Sarman ta tepelere çıktı. Sonra şimdi aşağıya inemeyecek. He. Nereye gitti Sarman ta? He. Ta gitti, çıktı ta tepelere. Ta Sarman ta tepelere. Oynuyor şimdi kız, aşağı indi. Hı, hadi bak. Sarman gel Sarman.